Herkese selam. Evet, ilk YouTube videomla karşınızdayım arkadaşlar. İsmim Berkant. Hacettepe Üniversitesi'nde İngiliz Edebiyatı okuyorum. Ve ikinci sınıfı yeni bitirdim. Bunu da bir fırsat bilerek şu anda Work and Travel'a geldim ve Minnesota Detroit Lakes'te Work and Travel maceramı başlattım. Daha dün indim mesela. Çok hızlı her şey gelişti ve bugün artık videoya başlamam gerektiğini hissettim. Ve artık YouTube'a giriş yapmış bulunuyorum bu videoyla. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım içeriklerim sizlerin hoşuna gidecektir. Çünkü daha burada çok video çekmeyi planlıyorum ve bu daha ilki. İlk adımı atmış olalım ve başlayalım. Şimdi bir liste var önümde. Listemi yaptım. Bütün detayları güzelce araştırdım. Çünkü ben de mesela valiz yaparken Türkiye'de çok gerilmiştim. Yani bir şey unutur muyum? İşte acaba videolarda eksiklikler mi var falan. Çok gerildim. O yüzden dedim ki şöyle detaylı bir video çekeyim ve aslında daha gelecek olanlar, bu yıl da olabilir, önümüzdeki yıllarda da olabilir. Gelecek olanlar için böyle güzel, yönlendirici, bilgi dolu bir video olsun. Şimdi öncelikle kıyafetlerle başlayalım dediğim gibi. <clears throat> Kıyafetlerde 10-15 tane tişört yazdım ve öyle getirdim. Çünkü şöyle bir şey var. Buraya getirdiğiniz kıyafetlerin çoğunu burada yıpratıp böyle eskitip burada atıp buradan yenilerini alıp Türkiye'ye dönüyoruz. Genelde böyle oluyor senaryo ve ben de aynı şekilde düşünüyorum. O yüzden böyle giymediğim, kenarda kuytuda duran 10-15 tane tişörtü getirdim ki hani burada makinamız var mesela, yıkayabilirim de ama böyle hani atacağım ve elimden çıkmış olacak. O yüzden bu tişörtleri getirip işte kirlenince birkaç kere daha giyip atmayı düşünüyorum. O yüzden beni idare edecektir diye de düşünüyorum. Onun dışında 3-4 tane jean yazmıştım ama ben 3-4 tane değil 2 tane jean getirdim. Çünkü benim yaşadığım bölge biraz daha böyle salaş bir yer. Restoran olarak da yaşam stili olarak da. O yüzden çok jean giyilen bir ortam yok. Sadece işte çalışırken giyeceğim. Onun dışında hep şort giymeyi düşünüyorum. O yüzden mesela şortlara daha çok ağırlık verdim. 5 tane şort yazmışım. Bu 5 şortun dışında bir tane de normal pijama gibi şort getirdim. Bir de bunlardan ayrı pijama takımı getirdim. Uzun. İkisi kolları da uzun, işte bacakları da uzun olan bir pijama takımı daha getirdim. Bu şekilde kendinize göre, yani gittiğiniz yere göre de gidebilirsiniz. Mesela Alaska'ya Work and Travel'a giden bile var. Bence orada senaryo çok farklı olacaktır. Ya da işte California ya da Florida'ya giderseniz şort sayısı işte bayağı fazla olacak. Ben burada çok dengeledim. Çünkü hava da öyle çok dengeli. Hani şort giyeceğiniz zamanlar oluyor, sweatshirt giyeceğiniz zamanlar oluyor. İşte pantolon giyeceğiniz. Bu şekilde bir döngü yarattım. Şimdi önemli olan şeylerden bir tanesi de bütün Work and Travel videolarında göreceksiniz. Yağmurluk arkadaşlar. Ben yağmurluğumu uzun senelerdir kullanıyorum ve çok memnunum. Bunu yanımda getirdim. Bunu mesela atmayı düşünmüyorum. Ama zaten başka yağmurluğum yoktu. O yüzden problem yok. Sonrasında sweatshirt. Ben yine bir tane sweatshirt, bir tane kapşonlu sweatshirt getirdim. Hoodie yani. Böyle bir tane de düz sweatshirt getirdim. Mesela bunun kolları biraz yıpranmıştı. Bunu burada atıp gideceğim. Zaten yenilerini alacağım yani.
Bu şekilde bir tane de dediğim gibi kapşonlu sweatshirt'üm var. Bir tane de sweater dediğimiz bu kazaklardan aldım. Jumper, sweater, whatever dediğimiz onlardan aldım. Bu şekilde. Bir de iç çamaşırı ve çoraplara geleceğim. Şimdi boxer'lar için büyük ihtimalle tişörtler gibi yine burada giyip atıp yenilerini alacağım için o yine 10-15 tane demiştim. Ama onları böyle bir torbanın içinde koydum ki böyle valizde karışmasın ve hani ayrı bir noktada dursun diye. Ki zaten bavulun içinde çok güzel yardımcı oldu bana yani onu böyle görmem. Çorap da çok önemli. Çorapları ben yine Türkiye'den aldım ama hani sizin varsa yine eskitme usulü, çöpe atıp götürme usulüne yapın. Benim yoktu zaten, hepsi çok eskiydi. O yüzden ben böyle bir sürü aldım. 9 çift aldım beyaz çorap. Sadece beyaz çorap giyiyorum. Böyle kısa beyaz pamuklu çoraplar aldım ki bunları da yine giyip atacağım büyük ihtimalle. Bu şekilde. Ayakkabılara gelirsek de bir tane Crocs getirdim yanımda. Bu arada bu videodaki hiçbir şey reklam değil. Yani Amerika'da olduğumuz için büyük ihtimal problem yaratmaz ama yine de olsun. Ne olur ne olmaz. Hiçbir reklam yok. Bir sürü marka ismi söyleyeceğim. Hiçbir reklam değil. Bir tane Crocs getirdim. Şöyle göstereyim hatta. Bunu da atacağım burada. Bir tane de sneaker getirdim. O da yine eski bir sneaker'dı. Ya buraya getirdiğim çoğu şey eski yani. %90'ı eski. Bunları atıp yenilerini alacağım. Bu şekilde. Kıyafetler ve işte giyim dediğimiz clothing hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bunlara ek olarak hiçbir şey getirmedim. Çünkü dediğim gibi çoğu zaman buradaki her şeyi atıp dönüyorsunuz. O yüzden ne kadar az getirebiliyorsanız o kadar az getirin. Geldik ilaçlara ve bakım ürünlerine genel olarak. Şimdi öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Bizim Türkiye'deki acentamız bize dedi ki ilaçlarda arkadaşlar ve hani medikal kremlerde ya genel olarak böyle hani ilaç formunda olan kutulu böyle tube'da olan şeyler için eğer birden fazla getiriyorsanız, mesela atıyorum şundan 2 tane koydum. 2 tane getiriyorsanız onun bir reçetesi olması gerekiyor ve bu reçetenin hem Türkçe hem İngilizce olması gerekiyor. Yani İngilizce reçete büyük ihtimalle vermeyecek gittiğiniz yer. Bana öyle yaptılar çünkü ve ben dedim ki yani bunları İngilizce reçeteye çevirmek için bir de gideceğim yeminli birisinden imza alıp reçeteye bunu işletmem gerekiyor. O yüzden hiçbirinin riskine girmedim ve uğraşmadım onlarla. Her şeyden bir tane getirdim. Ve bildiğiniz gibi burada ilaçlara biraz ulaşım zor olabilir. Yani hem uzak olabilir hem de işte doktor randevusuz verilmeyen ilaçlar olabilir. Yani o kısmı çok bilemeyeceğim için ben Türkiye'den getirdim her şeyimi. O yüzden hepsini gittim doktora, normal bir aile hekimliğine gittim. İşte dedim ki bir tane ağrı kesici, bir tane Ağrı kesici, grip ilacı. Aynen, ağrı kesici, grip ilacı. Bunların markaları ne? Cold Away C aldım şey olarak, grip ilacı olarak. Majezik, yok, Majezik'in spreyini almıştım. Arveles ağrı kesici aldım. Majezik bir tane sprey var böyle boğaz spreyi. Gerçekten boğazdaki bütün mikropları atıyor. Bu da çok önemli. Tavsiyem. Bence bunu da alın. Sonrasında piercing küpe kullananlar için arkadaşlar Bactroban diye bir ilaç aldım. Bu da yine piercingi mesela uçağa binmeden önce çıkarttım ötmesin diye. Şu an burada geri taktım ve hiç yara olmadan Bactroban'la bunu sağladım. Bunu kullanan arkadaşlara çok önemli bir tavsiyemdir. Güneş kremi kesinlikle alın arkadaşlar. Güneş kremi bu vücut için, bunu yüz için aldım. Önemli. Yani çoğu yer çok güneşli çünkü zaten. Onun dışında lens. Mesela lens çok kullanmıyorum. Genelde gözlük kullanıyorum. Lens bir dönem kullandım. Lensi yine de getirdim ne olur ne olmaz diye. Lensin suyunu da getirdim. Şöyle küçük paketlerde. Bunları da anlatacağım şimdi. Mesela lens iki kutu olduğu için reçetesi şarttı. O yüzden reçetesini aldım. Ama diğer başka hiçbir şey için lens dışında hiçbir şey almadım. Sonrasında dediğim gibi şimdi buraya ilk hafta geleceğinizde mesela bizde böyle dediler. Araba müsait olmadığı için Walmart'a gidemedik ve hani online sipariş ettik. Ya da işte paranız çıkışmayabilir. Herhangi bir durum yaşanabilir. Bütün bu durumları göz önüne alarak aslında Türkiye'de elimizin altında olan kolay şeyleri buraya küçük miktarlarda getirmemiz mantıklı. Ben de işte bu en çok kullandığım bakım ürünlerini ki çok yok. Mesela böyle küçük plastik kutular. Bunları gratisten almıştım ama bütün bakım yerlerinde görebilirsiniz. Mesela lens suyumu şöyle koydum. İşte ağız temizleme suyumu böyle koydum. Şampuan kesinlikle getirin. Böyle koydum. Mesela ilk gün geldim. Şampuan yok. Markete de gidemem. Geç geldim. Mecburen bunu kullandım. Çok işime yaradı. İşte saç spreyi falan. Yine aynı şekilde kremler de hani medikal olmayan işte nemlendirici krem falan, yüz kremi. Böyle şeyler de yine böyle sıkmalı. Yine gratisten. Böyle bir şey aldım. Bunun böyle kapalı pakette olması çok önemli. Çünkü valizde patlama yaşanabilir. Ben çok şükür öyle bir şey yaşamadım. Ki iki hava yoluyla uçtum. Birisi Türk Hava Yolları, birisi de aktarmalı olarak United Airlines'la uçtum. Ve ikisinde de hiçbir patlama, kırık, çatlama hiçbir şey yaşamadım arkadaşlar. Çok önemli. Bunu hani hepsini göz önünde bulundurarak yapın. Mesela bunları bantlamaya da bilirdik. Ben riske girdim. Sadece bu kitli poşetlere koydum ki kitli poşetler delik değil yani. Aslında bant yerine geçmiş oldu. Mantıklı olmuş oldu. Sonrasında ıslak mendil çok önemli. Islak mendil biliyorsunuz burada hani taharet musluğu olayı yok. O yüzden ben böyle bebekler için olan ıslak mendillerden dörtlü paket almıştım. Çok uyguna geldi. Yani 100 liraya falan almıştım 4 tanesini. Öyle bir noktaya kadar böyle idare edeceğiz. Buradaki ıslak mendillerin biraz kuru olduğunu duydum. O yüzden dedim ki Türkiye'den alayım. Hem yolda falan da kullanırım. Gerçekten yolda çok işime yaradı. Yemekten sonra işte airport'ta elimi temizlemek için falan. Bütün bu alanlarda çok işe yarıyor. Mesela geldiğinizde dolabınız tozlu olabilir. Onu siliyorsunuz. Ben öyle yaptım. Ya da işte klozetin üstünü silmek için falan çok önemli. Yani ıslak mendil kesinlikle getirmenizi tavsiye ediyorum.
Onun dışında deodorant. Deodorantı ben sprey almadım. Çünkü yok patlayıcı ürün falan diye almazlar diye şey aldım. Böyle katı katı deodorant aldım. Sık şeyle, jel şeklinde. Onu o şekilde kullandım. Şeyinkini almıştım. Old Spice'inkini. O çevirmeli olanı tavsiye ederim. Kadınlar için bilmiyorum. Onlarda da yine pudra formunda falan olabiliyor Nivea'nın. Onları tavsiye ediyorum. Ama alıyor da olabilirler. Emin değilim. Yani belki de alıyorlardır. Sonrasında diş ürünleri. Böyle Türk Hava Yolları bu arada Lacoste'un bir şeyini vermiş. İçinde böyle bakım ürünleri vardı. Bunun içinde küçük bir diş fırçası ve diş macunu oluyor ama aşırı küçük. O yüzden siz bir tane diş macunu, bir tane diş fırçası getirin bence. Ben iki diş fırçası ve bir tane büyük tüp getirdim diş macunu için. Yine o ilk dönemde büyük ihtimalle çok işinize yarayacaktır diye düşünüyorum. Yara bandı, yani her an her şey olabilir, Allah korusun, ama yine de bence essential. Tırnak makasını da yine kendim bir tane aldım. Bunlar da bakım ürünleriydi. Atladığım bir şey var mı? Yok. Yani bunlar gerçekten bakım ürünleri de ilk fazda önemli olan ilk 2 haftada belki çok işinize yarayacak şeylerden birisi arkadaşlar. Şimdi yemek kısmına geçiyorum. Yemekte yani çok bir şey getirmedim bu arada. Çünkü hem çok riskli patlama ve akma olayı. Hem de zaten buraya gelince direkt markete gidiyorsunuz. Ama bunu iyi ki hesaba katmışım. Çünkü bizim mesela şu an ilk hafta direkt hani şey olarak kendimiz markete gidemeyeceğiz. Online sipariş ettik ve bu noktada mesela onun gelmesi falan uzun sürebiliyor. Yine bunu göz önünde bulundurun. Ya Work and Travel'a gelirken ya da genel olarak Amerika'ya gelirken her an her şeyi olabileceğini düşünün yani. Bu bütün her şey için geçerli. İlaçlar için, işte kıyafetler için, yiyecek için, her şey için. O yüzden mesela şu an benim çok yiyecek mesela şeyim yoktu. Şu an sipariş ettik. Mesela bugün olacak. Mesela ilk gün onlar ikramda bulundular ve bu gibi durumlar olmayabilir. Yani şanslıysanız evet işvereni size yemek ısmarlar. Bana öyle yaptılar. Ama ısmarlamayabilir. Yani çünkü zorunda değil. O yüzden bu gibi durumlarda yanınızda muhakkak bir şeyler bulunsun ki yolda da arkadaşlar, airport'ta mesela United'la uçtuğumda ben sadece küçük bir snack verdiler ve çok acıkmıştım yani. O yüzden yanında bulunması çok önemli. Bunlardan ilki bu hazır çorbalar. Minik tek tek içimlik. Bunlar gerçekten hayat kurtarıyor. Çok önemli. Ben bunlardan gitmeden böyle bir 6-7 tane aldım. Abartmadım da. Sonrasında ben böyle şey bar kültürünü çok seviyorum. İşte tahıl barı, protein barı falan. O yüzden gitmeden bunlardan böyle aldım. Bunun içinde 6 tane var. 2 kutu almıştım. 12 tane. Bunu da Decathlon'dan aldım. Bu arada gerçekten çok, hem tadı da çok güzel hem çok doyurucu bu arada. Kahvaltı niyetine bile yenilebileceğini düşünüyorum. Böyle bunları airport'ta yerim diye biraz işte fındık, hurma, badem, Falan almıştım. Kabuksuz olsun hani yiyebileyim direkt diye. Bunlar çok yani herkese hitap etmeyebilir ama ben seviyorum öyle hani bazen atıştırmayı. O şekilde. Onun dışında da bu yemek kendiniz için değil ama işvereniniz ve arkadaşlarınız için ilk böyle ice breaking zamanlarında bence çok mantıklı. Ben bunu bazı videolarda gördüm ve Türkiye'deki acentem da tavsiye mektubunda yazmıştı. Bir tane Türk kahvesi aldım. Bir de böyle bir lokum aldım. Çünkü hani bunlar bizim şeylerimiz, geleneklerimiz ve buradaki insanlara bunu bence geçirmek önemli. Yani biz Türkiye'de ne yiyoruz? Türkiye'de de ne meşhur? Yani kültürü, sonuçta bu bir kültürel değişim programı ve siz ne kadar Amerika kültüründen bir şey alıyorsanız bence bu noktada Türk kültürünü de onlara tanıtmak yani güzel olur. Çünkü yani olay burada cultural exchange. Exchange etmeniz için de iki tarafın da bir şey paylaşması gerekiyor ve ben bu noktada işte cultural activity olarak her şeyi anlatıyorum buradaki insanlara, işte bahsediyorum. Biz şunu yapıyoruz, biz bunu yapıyoruz. Yani deveye binmiyoruz. Bunları bilmesine izin verin insanların. İşte lokum nasıl bir şey, Türk kahvesi nasıl bir şey. Her gün Türk kahvesi içiyoruz mesela biz. Buradaki insanlar da içsin istiyorum ve getirdim. O yüzden sizlere de tavsiye ediyorum. Bence güzel bir böyle ısınma, çevredeki kişilere böyle güzel bir hoşluk olacağını düşünüyorum. O yüzden tavsiyemdir. Şimdi de böyle kategorize edemediğim ortaya karışık şeylerden bahsedeceğim. Bunlardan ilki herkesin Work and Travel için konuştuğu ve herkesin dilinde olan priz dönüştürücü. Arkadaşlar, ben videolarda izledim. Bununla hiç sorun yaşamadıklarını söylediler. Evet, şarj ediyor. Ama şöyle bir sorun var. Eğer özellikle Apple kullanıyorsanız bu Apple'ın bu başlıkları inanılmaz ağır. Tamam mı? Ve bu minicik bir plastik. Yani çok hafif, aşırı hafif. Bunu buna taktığınız zaman ve bunu işte böyle yerleştirdiğiniz zaman bu bu kadar ağır ki bunu şöyle gördüğünüz gibi bak yamultuyor. Yamulttukça bu böyle ve asla durmuyor. Yani telefonumu taktığım zaman tamam şarj ettim bir şekilde ama böyle tutuyordum falan ya da işte şöyle bunu şöyle yapıyordum falan. Bir şekilde zorlanıyordum. O yüzden size tavsiyem üçlü alın. Yani şöyle bir yuvarlak düşünün. Burası var ve altında bir tane daha böyle bizim bu fişlerden var. O yüzden o oraya tam girecek ve çok onlar daha böyle büyük ve ağır olduğu için bunun ağırlığından daha ağır. O yüzden düşmüyor. Şarj ediyor. Onda problem yok. Ama çok zor ediyor. Ben arkadaşımınkini şu an kullanıyorum. En kısa zamanda da gittiğimde ben de bir tane priz dönüştürücüsü o kalın üçlü olanlardan alacağım. O üstteki iki diş bununla aynı ama altındaki bizim Türkiye'deki fişlerin teklisi. Evet, bir diğer önemli şey. Ben bunu çok kişide görmedim bu arada ama çamaşır filesi. Çamaşır filesi bizim Türkiye'de nasıl evlerimizde çamaşır sepetlerimiz varsa işte kirlileri, beyazları falan böyle ayırdığımız. Burada tabii ki öyle bir şey olamayacağına göre, yani çoğunlukla olamaz diye düşünüyorum. Olamayacağına göre bana mantıklı geldi. Yani bunlar normalde şey için kullanılıyor. Fileyi işte diğer insanların kıyafetleri karışmasın diye ama biz zaten ayrı ayrı burada yıkayabileceğiz laundry'de.
Ben sadece bunu şey için aldım. Hani kıyafetlerimi biriktirecek bir yer olması lazım. Nereye koyacağım? Mesela kirlendi, nereye koyacağım? Hem insanları rahatsız eder kokusu hem de hani pis, sonuçta mikrop yani. O yüzden böyle filelere koydum. Bunlardan iki tane küçük, bir tane büyük set şeklinde atıyor. Bunu da Rossmann'dan aldım bu arada. Bayağı uygun. 100 küsür lira falan. Onun içine atarak bunları çok güzel muhafaza edeceğim. İyi ki almışım. Bana Türkiye'de böyle birkaç arkadaşım şey falan dedi. İşte çok abartıyorsun, çok alışveriş yapıyorsun. Hayır arkadaşlar. Burada her şey elinizin altında olsun ve çok ihtiyacınız olacak. İnanın bana. Sonrasında padlock. Padlock şöyle. Yani burada benim kitlemem gereken bir şey yok. Ama olabilirdi. Aldım. Yani kullanmazsam Türkiye'ye geri götürürüm. Çok önemli değil. Ondan sonra neyimiz var? Boyun yastığı zaten yani herkes kullanıyor. Şu an yanımda değil ama. Ya uçuşta gerçekten ihtiyacınız oluyor. Sadece şunu söyleyeceğim. Kulaküstü kulaklık kullanıyorsanız çok zor oluyor. Ben öyle kullanıyorum maalesef. O yüzden biraz şöyle hani kulaklığı şöyle yapıp işte şu şekilde boyun yastığına böyle ancak öyle rahat edebildim. Ama kesinlikle bulundurun çünkü yani 12 saat uçtum ben mesela İstanbul'dan Chicago'ya ve hani gerçekten inanılmaz boynum, belim böyle kasıldı ve hani zor. O yüzden bence en güzeli boyun yastığınız olsun. Ama Türk Hava Yolları ile uçuyorsanız normal bir yastık ve battaniye veriyorlar. Bence it's not sufficient because yani bizim bunlara ihtiyacımız var arkadaşlar. Yani 12 saat boyunca bir tane sandalyede ya da bir koltukta oturduğunuzu düşünün. Yani neredeyse imkansız. Uyuyamadım zaten. Çok heyecandan uyuyamadım ben. Ama özellikle uyuyacaksanız da boyun yastığı aşırı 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 önemli. Sonrasında diğer çok önemli bir şey. Yine çok kişide görmediğim ama benim ısrarla yapmakta bir sorun görmediğim bir şey de name tag. Name tag normalde satılabilen bir şey. Yani satılıyor. Satıyor insanlar name tag'i. Ben kendim yaptım. Çünkü çok pahalıydı. Deri bir name tag'ti ve pahalıydı yani. Böyle bir tane şey aldım. Yine Mr. DIY'den aldım. Şöyle bir kanca. Ve bu kancaya da bizim bu okullarda falan kullandığımız, otobüs kartlarında falan kullandığımız şeffaf şeyler var ya. Bunlardan buna taktım ve işte bu fermuarın başına bunu taktım. İçine ismimi söyleyeyim, vize tipimi, telefon numaramı ve iş yerimin adresini yazdım ki herhangi bir kaybolma durumunda direkt ulaşım sağlasınlar ve yollasınlar. Yani bu belki de yapabileceğiniz en önemli şeylerden bir tanesi. Çünkü her an her şey olabilir. Yani bunlar tamamen internasyonel şeyler, airportlar ve burada insanlar hani milyonlarca insan her gün uçuyor ve hani karışabilir, aynı marka olabilir, karışabilir. Her şey olabilir. Everything is possible. O yüzden lütfen name taglerinizi hem sırt çantalarınıza, yani carry on bile olsa, direkt başınızın üstünde bile olsa takın. Valizlerinize de takın. Şimdi ben valizlerimdekileri de göstereceğim. Şöyle geçeceğim. Valizlerde herkesin genelde yaptığı şey şu. Bir tane küçük valiz alıyorlar. Bir tane büyük valiz alıyorlar. Ve bu küçük valizi full doldurup Büyük valizin içine koyuyorlar ki büyük valizin içinde de bir sürü boşluk kalıyor. O yüzden hani fazla fazla alır. Bence öyle yapın. Çünkü dönüşte bir sürü şey alıyoruz ve hani diğer bir valiz almak istemezseniz ya da daha da fazla almak isterseniz 3 valizle gitmek istiyorsanız bu şart. Çünkü o kıyafetler bir noktada geri dönmek zorunda kalabilirsiniz. O yüzden ben iç içe koydum. Çok güzel yerden tasarruf ettim. Bir diğer önemli şey ise arkadaşlar bu şeyler. Ne deniyor bunları bilmiyorum. Valiz cover'ı olabilir. Bu valiz cover'ları valizinizi koruyor. Altında şu lastikten falan var. Bayağı ben verdiğim gibi aldım valizimi. Ya belki şanslı günüme denk gelmiş olabilirim falan ama genel olarak hiçbir sorun yaşamadım valizlerde. Kırılma, işte çıkıntı, işte yırtılma, bilmiyorum. Hiçbir şey yaşamadım. Belki bunun etkisi vardır. Bayağı koruyor. Son olarak da şöyle bir şey. O yer ve işte tasarruftan bahsederken ben böyle vakumlu poşetler aldım. Bunları da Mr. DIY'den aldım ve hiçbir yerde bulamadım. Sadece Mr. DIY'de vardı yani. Yine bunların da fiyatları çok uygundu. Tekli satılıyor. Ve hani böyle bir sürü yer gezdim. Asla bir yerde bulamadım. Eğer düşünürseniz Mr. DIY'de var ki Mr. DIY'de her yerde var. O yüzden size çok büyük tavsiyem. Çünkü bunları yapmasaydım büyük ihtimalle bu kadar hani şeyli gelemeyecektim. Hazırlıklı gelemeyecektim çünkü çok yer kaplıyor kıyafetler. Onları böyle alıyorsunuz, içine koyuyorsunuz. Burada bir kapağı var böyle pet şişe gibi. Bunu açıp elektrik süpürgesiyle içini vakumluyorsunuz ve yani neredeyse 3-4 kat falan küçülüyor. Yani inanılmaz bir şey. Çok işime yaradı. Evet, bu şekildeydi. Şimdi bunlar valizimizin içindekiler. Bir de carry on için ben belgelerimden bahsedeceğim. Bana polis indiğimde işte indik ilk uçaktan. Yani Amerika'ya ilk giriş yaptığınız eyalet hangisi ise polis kontrolünden orada geçiyorsunuz. Ben ilk iner inmez işte valizimi daha almadan, aynen valizimi almadan gittim polisten geçtim işte. Sadece şeyi sordu. DS 2019 mu? Aynen DS 2019 formunu sordu. Normalde job offer ya da işte insurance falan soruyor olabiliyorlar. Ama bana sormadı. Sadece işte şey aldı. DS 2019 aldı. Pasaportumu aldı. Bir fotoğrafımı çekti gözlüğümü çıkartıp. Sonra hiçbir şey demedi ve yolladı. Sonra gittim bagajımı aldım ve diğer uçuşum için bagajımı teslim ettim. Şimdi şöyle burada ben hangi belgeleri getirdim? Ajantamın tabii ki tavsiye ettiği belgeleri getirdim. DS 2019 getirdim. Bakalım şöyle bir. Bunları sırt çantanıza alın arkadaşlar çünkü soracaklar ve valizinize ulaşamadığınız bir yerde soracaklar. O yüzden ben şöyle yaptım. Hepsinin kopyasını, bir tanesini böyle poşet dosya alıp valizimin içine koydum. Diğerlerinde orijinalleri çok önemli. Orijinallerini de bu şekilde sponsorumun verdiği dosyada sırt çantamda taşıdım. Çünkü sırt çantası sürekli elimin altında ve ne zaman isterlerse verebiliyorum. Şimdi 2010, DS 2019 dedik.
Bir de SEVIS ödendi belgesi var. Önemli. Sonrasında sponsorunuzun SSN randevusu için vermiş olduğu bir mektup olması gerekiyor. İşinizi kolaylaştıracak bir mektup. Bunun da olması gerekiyor. Ben ne olur ne olmaz diye öğrenci belgemin İngilizcesini almıştım. Onun dışında job offer kesinlikle yanınızda olması gereken bir şey. Bunların da ben elektronik olarak imzalamıştım. Mail box'ıma düşmüş, oradan aldım. Bunun yine bir kopyası. Son olarak da sağlık sigortasının kopyası arkadaşlar. Bu bana uçuşumdan bir gün önce geldi ve hani gecesi havalimanına gidecektik. Ben direkt gittim, bunun çıktısını aldım. Çünkü hani son gün geldi. Yani son gün gelmesini beklemiyordum. Onu da ne zaman gelirse hemen lütfen çıktısını alın. Çünkü job offer da sorulan bir şeymiş. Ben bunu insurance da sorulan bir şeymiş ve ben buna son gün ulaşım sağlayabildim. Bu birazcık riskli bir olay oldu ama sizinki önceden gelirse lütfen kopyalamayı unutmayın. Dediğim gibi hepsinden birer tane de kopya yaptım. Çünkü everything is possible again. Gerçekten öyle arkadaşlar. Yani her durumu göz önünde bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Benim diyeceklerim bu kadar. Umarım ilk videomu beğenmişsinizdir ve devamının gelmesi için heyecanlısınızdır. Çünkü devamında daha çok böyle yaşadığım evi, buradaki çevredeki göllere bir gezinti olabilir. Walmart videosu kesinlikle. İşte banka hesabı nasıl açılır, eSIM aktivasyonu, hatlar nasıl yapılır, fiyatlar nasıl, Walmart fiyatları yine. Sonrasında travel kısmında New York'a gideceğim. New York'un videosunu çekeceğim kesinlikle. Kıyafet alışverişi videosu, outletleri gezeceğim. Bu şekilde bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben de bunları gördükçe daha çok böyle heveslenip daha çok içerik üretmeye devam edeceğim. Eğer Instagram'dan da takip etmek isterseniz ki orada da çok story paylaşıyorum güncel. Alta ekliyor olacağım. Berkant ZZ Instagram hesabım. Orada daha aktifim tabii ki. Çünkü daha ulaşılabilir. Burada hani uzun videolar falan. Yani Shorts da var da Shorts TikTok gibi. TikTok hesabım da var. Onu da eklerim. Bu şekilde bütün social'larımı aşağı ekliyor olacağım. İzlediğiniz için ve vaktiniz için çok teşekkür ederim. Umarım Work and Travel'a ya da herhangi bir değişim programına, Erasmus olabilir, gelmek isteyen ve bunun için çabalayan herkes o çabalarının karşılığını alır ve istediği yerlerde olur. Sorularınız ve yorumlarınızı yorumlar sekmesine bekliyorum. Şimdilik görüşmek üzere.